Geçmiş günlerin ünlü yıldızı, aysız gecelerimin ayısın ayı, karanlık gecelerime ışık ol. Aşkınızda inim inim inleyen şu zavallı kalbimin hain feryadını sustur. Şimdi bir çöl haline alan yüreğimde arkası yarın.
Hesap ağam.
Hesap ağam! <laughs> Niçin şekerim? Bu kentte yaşanmaz artık. Baksana köylüler diskoteklere kadar girmiş.
Paranızın üstünü vereyim abi.
Üstünü şu çocuğa ver. Berbere gidip tıraş olsun.
Ey! Güle güle jigolo!
Ne demek jigolo? Söyle. Ne demek jigolo?
Çok merak ettiyseniz ben söyleyeyim.
Sen sus! Söyle lan!
Ay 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 ay.
Ne demek jigolo?
Mümkünse söylemeyeyim abi. Abicim.
Söyle lan!
Ay ay ay. Oh. Oh.